Arkadaşlar merhaba. Şimdi sosyal zekamızla olasılık hesabıyla sayısal soru nasıl cevaplanabilir size onu anlatacağız arkadaşlar. Şimdi bir sosyal bilimlerci olarak şunu söylemek istiyorum öncelikli olarak. Sözel bir soru sayısal bir sorudan her zaman daha zordur. Niye zordur? Çünkü biz hiçbir zaman sözel bir sorunun sağlamasını yapamayız. Örneğin aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesindeki siyasi sebeplerden değildir diye bir soru sorulduğunda bu sorunun hangi siyasi görüş olarak değerlendirildiği, işte liberal görüşe göre mi, muhafazakar görüşe göre mi, sosyalist bir düşünceye göre mi, komünist bir düşünceye göre mi, hangi açıdan bakıldı, Osmanlı Devleti açısından mı bakıldı, Bizans İmparatorluğu açısından mı bakıldı, Fatih Sultan Mehmet'in şahsi düşüncelerine göre mi bakıldı? Ve bu sorunun şıkları yaptığımızda kesin olarak sağlamasını yapma şansımız maalesef yok. Ancak o konuyla ilgili çok iyi bilgimiz olması lazım ve bize bu konuyu anlatan kişinin hangi istatistiklerle anlattığını, hangi verilerle bize bunu anlattığıyla ilgili de bilgimiz olması gerekiyor bence. Yani kesin olarak sağlamasını yapamıyoruz, bir kere bu kesin. Sayısal sorularda ise sorunun cevabı zaten bize kopya kağıdı veriyor. Şimdi sorulan sorunun şıklar arasında sayısal bir soruysa çözüm kesin olarak şıklardan bir tanesinde var. Yani 5 şıklı çoktan seçmeli bir sınav olduğunu düşünürsek 5 şıktan bir tanesi, yani %20 ihtimalle bu sorunun kesin cevabı. Şimdi elimde bir soru var. Size bu soru hesabından soru üzerinden sayısal sorularda olasılık hesabıyla sosyal zekamızda soruyu nasıl cevaplayabiliriz onu anlatacağım. Şimdi bu soru geçen ALES 2018 bahar döneminde çıkmış bir soru arkadaşlar. Bu sorunun cevabını internetteki değerli bir hocamız matematiksel terim kullanarak nasıl yapıldığı ile ilgili soru YouTube'da kanalında paylaşmış arkadaşlar. Şimdi burada yapılan işlemlerde görüyorsunuz 25x, 4x, 150x, 5x gibi işlemler devam ediyor. Bu soruyu yaparken de en az 2-3 dakika sürüyor. Alanında uzman bir öğretmen olmasına rağmen bu soruyu yapması en az 3 dakikasını almış, burada nasıl yapıldığı ile ilgili paylaşımda bulunmuş. Şimdi arkadaşlar benim size anlatacağım metot ise soruyu cevaplamanızda şöyle yardımcı olacak. Olasılık hesabıyla sosyal zekamızla bu soruyu nasıl cevaplayabiliriz diye cevaplayacağız. Şimdi söylediğim gibi sorunun cevabı 4 şıklardan bir tanesinde kesin olarak var. Şimdi ilk önce soruyu okuyorum. Geçen güz dönemi, bahar döneminde 2018 yılında ALES sınavında sorulmuş bir soru. Her bir ofiste en fazla 3 kişinin çalıştığı bir iş merkezindeki ofislerin 12 tanesinde hiç kimse çalışmamaktadır diyor. Bu iş merkezindeki ofislerde çalışan kişi sayıları ile ilgili aşağıdaki veriler bilinmektedir. Ofislerin %25'inde birer kişi çalışmaktadır. Üçer kişinin çalıştığı ofis sayısı ikişer kişinin çalıştığı ofis sayısının 2 katıdır. Bu iş merkezindeki ofislerde toplam 148 kişi çalışmaktadır diyor. Şimdi daha önceki videomda anlattığım üzere arkadaşlar bu tür soruları cevaplayacağımız zaman sorunun tabii çeşidi ilk defa okuduğumuz soruysa bize zor gelmemesi açısından arkadaşlar kafamızda hemen bir şablon oluşturmamız gerekiyor. Bütün verileri ortaya koyacak bir şablon oluşturmamız gerekiyor. Bu şablonu nasıl oluşturuyoruz? Bu soruya göre 12 tane ofisimizin boş olduğu öncelikli olarak yazıyor. 12 tanesinde hiç kimse çalışmamaktadır diyor arkadaşlar. 12 tane ofisimiz boş. İkinci verimiz ofislerin %25'inde birer kişi çalışmaktadır diyor arkadaşlar. %25'inde Birer kişi çalışmaktadır diyor. Üçüncü verimiz üçer kişilik ofislerin ikişer kişilik ofislerden iki katı olduğu. Yani 5 kişilik ikişer kişilik ofis varsa 10 kişilik üçer kişilik ofis olacak. Üçüncü verimiz bu. Ve son verimizde ise toplamdaki bu ofislerde çalışan kişi sayısının 148 olduğu ile ilgili 4 tane bize veri verilmiş arkadaşlar. Şimdi sorunun cevabını nasıl yapabiliriz diye hemen size olasılık hesabı nasıl cevaplayabiliriz diye onu söyleyeceğim. Şimdi bu sorunun cevabı soruda şunu soruyor. İki kişinin çalıştığı ofis sayısı kaçtır diyor bu verilere göre. Şimdi A13, B14, C15, D16, E17. Sorunun cevabı bunlardan bir tanesi. Şimdi bu rakamlara bakıyorum. En ortası bunun hangisi? C15. O zaman 15 üzerinden bir olasılık hesabı yapıyorum. Kısa süre üzerinde bunu yapabilirim ama sizin anlamanız açısından daha da yavaş gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi 15 tane ofis 2 kişilikse 30 kişi olur. O zaman 3'er kişilik ofis bunun 2 katı olacağına göre 30 çarpı 3 olacak. 90. 12 tane ofisimiz boştu arkadaşlar. Ve şimdi bunların hepsini topladığımız ofis sayılarını 30, 57 etti. 57 3'e bölebiliyor muyuz arkadaşlar? Bölebiliyoruz. O zaman 19 ediyor. Bunu niye soruyorum? Çünkü dedi ki ofislerin %25'inde birer kişi çalışmaktadır dedi. O zaman diğer ofislerin toplamı 4'te 3 etmesi gerekiyor. Ediyor mu? Etti. O zaman 19 kişilik ofiste de 19 tane ofiste de birer kişi çalışmakta. Şimdi bu sayıları topluyorum arkadaşlar. 120, 120, 139 kişi buldum. Ama toplam çalışan kişi 148 kişi diyordu. O zaman bu soru cevap yanlış arkadaşlar. 15 şıkkı değil. Bakın olasılık hesabıyla kısa süre içerisinde bunu hesapladım. Sosyal zekamla verileri şablonu çizdim. Kısa süre içerisinde topladım. Şimdi 15'in en yakın olanına geleyim. 14 olduğunu hesaplayalım. 14 çarpı 2 28 eder. 2 katı olacak. 28 çarpı 3 28 çarpı 3 84 eder. 12 tane ofis yine boştu. Topluyorum ofis sayılarını. 30, 38, 42, 54 etti. 54 yine 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 17 oldu. Peki 17 tane ofiste de birer kişi çalışıyordu o zaman. Şimdi kişi sayılarını topluyorum arkadaşlar. 10, 15, 19, 19'un 9'u 10, 11, 12. Doğru mu oldu? 10, 11, 12. 129 kişi oldu. Tekrar sağlamasını yapayım. 15, 19'un 9 elde var. 1, 10, 11, 12. 129 kişi. Sorunun cevabı yine doğru değil arkadaşlar. Çünkü 148 kişi çalışıyordu. Şimdi bu tarafa geleyim. 16'yı hesaplayayım arkadaşlar. Yani muhtemel durumlardan başlarsak kolayı daha da kolaylaştırmış oluruz. 16 tane ofis 2 kişilikse 32 kişi eder. 32 çarpı 3 96 eder. 12 ofisi yine buraya koydum, boş ofis.
40, 48 tam 60 etti. 63'ün 3'e bölünüyor mu? Yine bölünüyor. O zaman 20 tane ofiste birer kişilikti arkadaşlar. Şimdi hemen yine topluyorum rakamları. 90, 98, 98, özür diliyorum 128, 148 etti. O zaman doğru cevap D olarak kesin diyebiliyorum. Bakın bütün orantılar birbirine tutuyor. 148 kişi vardı ofiste. 12 kişisi kesin olarak boştu. Birer kişi çalışan ofis sayısı %25'i de evet yine %25'i bu veriye göre. Şimdi olasılık hesabı yaparak bütün ihtimalleri sıra sıra denemiş oldum. Sıra sıra denemedim. 15'ten başladım muhtemel durumuyla. 14'ü denedim. 16'yı denedim. Olmasaydı 17'yi deneyecektim. 13'ü deneyecektim. Bunu daha hızlı bir şekilde yapmamız mümkün arkadaşlar. Pratik geliştirdiğimiz sürece. Ben anlamanız açısından biraz daha yavaş gitmeye çalıştım ama gerçekten normalde hızlı giden bir öğretmenim. Konuları anlatırken de. Şimdi burada cevabın 148 olduğunu bulmuş olduk. Şimdi buradaki yaptığımız sosyal zekamızla yapmış olduğumuz olası muhtemel durumları sıra sıra hesaplıyoruz. Çünkü sorun cevabı burada kesin olarak var. Sorun cevabını bulduğumuzda da bu elimizdeki verilerin hepsi doğru olması lazım. Ne demişti? Ofislerin %25'inde birer kişi çalışmaktadır demişti. Evet, 20'si 80 tane ofis vardı. 20 tanesi birer kişi çalışıyordu. Toplamda 148'i bulmamız gerekiyordu. 148'i bulduk. 12 tane ofis boştu zaten, yine boştu. Ve 2 kişilik ofis sayısı 3 kişilik ofis sayısından 2 katına daha düşüktü. Yani 16 ofis 2 kişilikti. Onun 2 misli 3 kişilikti. Bütün verilerimiz tutuyor. Dolayısıyla arkadaşlar verdiğimiz şıklarda işte x karekök küp karedir yine aynı şekilde sayısal terim kullanmadan olasılık hesabıyla elimizdeki verileri ilk önce seri bir şekilde işlediğimizde, pratiğimizi geliştirdiğimizde bu sorulan soruların aslında olasılık hesabıyla sayısal terim olarak çözülmesinden daha kolay ve daha hızlı sürede yapabileceğini anlatmak için bu videoyu size hazırladık. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.